Himeş her zaman geç kalıyor. O nerede acaba?
Beni mi aradın? İşte geldim, buradayım. Çünkü inan seni seviyorum.
Kes şunu Hemo, nerelerdesin sen?
Bu pastayı bulmak için çok uğraştım. Sokaklar hep havai fişek patlatan insanlarla dolu. İnan eve çok zor geldim tatlım.
Neyse neyse tamam, hadi göster.
Pekala. İşte ta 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 ta. Eğer yalan söylersem bu pasta tuzlu olsun deyip bu güzel pastanın üzerine sadece bu resim yakışırdı, değil mi?
Aferin sana, ilk defa işini düzgün yaptın canım.
Çek onu, çek.
Biliyor musun, Sonam çok mutlu olacak.
Evet.
Ona da gösterelim. Mükemmel bir kutlama için mükemmel bir pasta.
Vay canına, bu inanılmaz.
Herkes onları ayrılmaz ikili olarak görüyordu. Ama yaptığımız harika planla onları ayırdık. Şimdi parti zamanı. Bunu kutlayalım hadi.
Udi! Udi, Nityam abim! Udi, Nityam abim!
Nityam'a ne oldu?
Nityam abimi her yerde arıyorlar ama onu hiçbir yerde bulamıyorlar. İş yerini aradık ama orada da kimse nerede olduğunu bilmiyor. Nereye gittiğini biliyor musun? Nityam abim ne zaman dönecek Udi?
Yanlış kararımdan dolayı beni suçlaman için artık bir nedenim var. Sadece o değil Nityam, sen de bana ihanet ettin. Benim acım senin borsada kaybettiğin paralar değil Nityam.
Nityam öfkeyle nereye gitti acaba? Hemen gidip onu bulmam gerek.
Acaba Nityam nereye gitti? Ben çok kötü bir anneyim Udi. Ne yaptığımı gördün mü? Çocuklarıma destek olmak yerine onları kendimden uzaklaştırdım. Hem de bana en çok ihtiyaç duydukları bir zamanda. Aynı şeyi Rakşam'a da yapmıştım ve şimdi...
Vedika.
Bu iki farklı durumu karıştırma kızım. Rakşam evi terk ettiğinde küçük çocuktu. Nityam ne bir çocuk ne de bir aptal.
Nityam o çok masum. O benim mutluluğum için her şeyi yapar Udi. Ama bir de bana bak. Ben oğluma neler yaptım. Onu sürekli azarladım. Ona çok kötü davrandım. Üstüne üstlük bu onun suçu bile değildi.
Bu kadar yeter yenge. Lütfen biraz sakin ol. Hadi gel otur biraz.
İyi ama Nityam neden hala aramadı?
Bak, Dimpi abla Nityam abimin araba şirketiyle konuşuyor. Abimin arabasının nerede olduğunu mutlaka öğreneceğiz, değil mi? O yakında dönecek, sen sakin ol ve su iç yenge.
Yenge, biraz önce şirketle konuştum ama arabanın navigasyonunun kapalı olduğunu söylediler. Yani takip edemezler.
GPS kapalı mı? Bu ne demek oluyor? Bunu daha önce hiç yapmadı. O belki de kimsenin onu bulmasını istemiyor. Ya Nityam bir daha bu eve geri dönmezse? O bizi sonsuza kadar terk etti Udi.
Ben biraz önce müfettişle konuştum. O ve ekibi biraz sonra burada olacak Vedika. Nerede olursa olsun Nityam'ı mutlaka bulacağız.
Yalın ayak mı geldin? Ayağın çok kanıyor Savi. Hadi bin, hemen doktora gidiyoruz.
Hayır hayır Raju. Nityam'ı bulmak benim yaramdan çok daha önemli. Nerede ve nasıl olduğunu merak ediyorum.
Bak onu bulacağız. Ama nereden başlayacağız? Savi, sen de biliyorsun ki Ucan küçük bir şehir değil. Onun hangi yöne gittiğini bile bilmiyoruz.
Hey, hatırlıyor musun? Senin trafik şubesinde çalışan bir arkadaşın vardı. Yol kontrolünde çalışıyordu hani. Neydi onun adı?
Candan Singh mi?
Evet, o. Eğer yol kontrol birimine girebilirsek o zaman Bay Dalmia'nın ne tarafa gittiğini belki bulabiliriz Raju.
Ya Bay Nityam güvenlik kamerası olmayan bir yerdeyse ne olacak?
Hayır. Bay Nityam öyle yerlere asla gitmez Raju. Çünkü bu tür yerleri bilmez. Onu hemen bulmalıyız. Bir şeyler yapmalıyız.
Gidip arayalım. Hadi gidelim. Hadi acele et.
Ah yüce Tanrım. Lütfen bize yardım et. Raju bekle. Buradan başlayalım. Belki nereye gittiğini buluruz.
Savi, Bay Dalmia'yı herkes tanıyor. Ve Ujjain'daki bütün polisler onu arıyor olmalı.
Ama biz asla pes etmemeliyiz Raju. Sen o tarafa git, ben de bu tarafa.
Tamam.
Raju, Çatri Prasad'ı durdur hemen.
Sorun ne Savi?
Sen çok haklıydın Raju. Bu yaptığımız samanlıkta iğne aramaya benziyor. Uccan polisinin her yerde aradığı adamı hiçbir ipucu olmadan biz nasıl bulacağız ki?
Onu bulacağız. Çünkü sen onun karısısın. Polis değilsin. Hem bir kocayı karısından daha iyi kim tanıyabilir ki Savi?
Hayır hayır Raju. Onunla evli olabiliriz. Aynı evi paylaşıyoruz ama iki yabancı gibi. Beni unut. Bunu bana kendisi söylemişti.
Ama siz uzun zamandır birliktesiniz. Kendi aranızda bir şeyler konuşmuşsunuzdur. Sadece sizin bildiğiniz bir şey. Hatırlarsan bir ipucu olabilir. Mesela bir yol. Bence kendi zihnini biraz zorla Savi. Bir şeyler hatırlayabilirsin.
Kelebek Bahçesi. Kelebek Bahçesi çok güzel. Burası çok güzel. Burada biraz daha duralım. Burada yaşamak istiyorum.
Kelebek bahçesi. Yüce Tanrım, kelebek bahçesi hakkında hiçbir fikrim yok. Bana bir ipucu ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.